Yine bence çok harika, bence mükemmel bir soru. Yani en azından denemelerde falan çok sık çıkan bir soru diye düşünüyorum. En azından geçen sene yapılan denemelerde çok sık çıkıyordu. Bu sene daha yeni başladığı için AYT'ler onu pek yorumunu yapamam ama geçen sene sık gördüğüm bir soruydu. Hemen geçiyorum sorunun çözümüne. Sürtünmelerden dolayı dönüşen mekanik enerjinin önemsenmediği bir ortamda bulunan Serkan, bir oyun parkında yatay düzlemde O noktasından geçen düşey eksen etrafında sabit açısal süratle ok yönünde dönen bir dönme çarkının üzerinde şekildeki gibi çarka göre hareketsiz durmaktadır. Tamam. Serkan dönme çarkı hareket ederken O noktasına doğru bir miktar yürürse demiş. O zaman şimdi bunların hiçbirine bakmadan bir bakalım. Şimdi yürürse benim aklıma ilk önce eylemsizlik momenti. İnşallah yanlış söylememişimdir. Eylemsizlik momenti geldi. Tabii şu an geldi diyorum ama ben buna <laughs> baktım yani sorusunun çözümüne. Çünkü ben daha bu konuları görmedim. Yani görmedim dediğim hatırlayamadım. Hatırlamak için soru çözümü yapıyorum işte bir yandan. Eylemsizlik momenti mr kare diyeceğiz. Ve Serkan'ın şimdi buraya gelince kütlede bir değişiklik oldu mu? Hayır. Kütle korunuyor. R'sinde tabii ki de R'si azalmış oluyor. O zaman da eylemsizlik momenti azalmış oluyor. Ve sonra biz bir de şunların açısal momentum kelimelerini gördüğüm için bir açısal momentumlarını inceleyelim. L sistem açısal momentumu L çark diyelim artı L Serkan diyelim, tamam mı? L Serkan. Tamam, şimdi L sisteme etki eden bir herhangi bir şey var mı? Kuvvet var mı falan filan? Yok. O zaman L sistem korunuyor. Şöyle yapalım. Bir de L çarka bakalım. L çark. L çark eşittir I çark çarpı omega çark. Tamam. L sistem dedik. Heh. Şimdi bizim L sistemimiz korunuyorsa çok güzel. L sisteme bir daha geldim. L sistem yani sistemin açısal momentumu eşittir I çarpı omega vardı ya. I çarpı IS çarpı omega. Şimdi açısal hızda değişiklik olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle bir şey var. IS'miz şurada azalıyor demedik mi? Burası azalıyorsa ve biz buraya sisteme etkiden bir kuvvet yok diyorsak burası da artacaktır. Yani bizim açısal hızımız artıyor, sistemin açısal hızı. Burayı bulduk. Şimdi sistemin açısal hızı artıyorsa o zaman V çarkın açısal hızı artmış olmuyor mu? Evet. Bizim L çarkı etki eden bir I çarkın bir eylemsizlik momenti var mı? Mr kare. Hani R'si değişiyor mu çarkın? Hayır. O zaman bizim L çarkımız ne olmuş oldu? Açıslık momenti, açısal momentumu artmış oldu. Şurası artar dedik. Hatta şurayı da bir boyayalım. Şöylece.
Tamam. L sistem burada ben şunu bir daha çekmek istiyorum. Şöylece bir kenara çekmek istiyorum. Şimdi biz bu L sistem korunuyor dediysek ve şu L çarkı da arttı dedim ya şimdi. O zaman L Serkan, yani Serkan'ın açısal momentumu ne olmuş? Azalmış. Tamam. Şimdi bu bilgiler bize yeter. Bir bakalım. Çarkın dönme eksenine göre açısal momentumu. Çarkın dönme eksenine göre açısal momentumu ne olmuş? Tabii ki de artmış. Şurada gözüküyor. Şunu da sarıyla boyayayım isterseniz. Çarkın açısal momentumu arttı. Yani bunun açısal momentumu arttıysa şöyle bu şekilde de açısal momentumu artmış oldu. Bir doğru. Hop, yalnız biri şimdiden cepte. Serkan'ın dönme eksenine göre açısal momentumu. Serkan'ın dönme eksenine göre açısal momentumu. Serkan'ın dönme eksenine göre açısal momentumu. Şurada gözüktüğü göre azalmış. Şöyle. O zaman buna da yanlış dedik. Şöyle 2 gitti. Daha sonra Serkan ve çarktan oluşan sistemin dönme eksenine göre açısal momentumu. Bakalım. Yani L sistemden bahsediyor. L sistemde değişmedi. O zaman bu da yanlış. O zaman bu 3 de yanlış oldu. Bizim cevabımız ne çıkmış oldu? Yalnız birden Adana.